Kahramanmaraş'ımızın birçok alanda hem doğal miras hem kültürel miras farklılıkları var. Biz bunları öne çıkarmak, markalaştırmak hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde tanıtmaya çalışıyoruz. Bu değerlerimizden biri de bu toprakların, bu şehrin özellikle şair ve edebiyatçılarıyla öne çıkmış bir şehir olması bizim için son derece önemli ve gurur kaynağı. Tabii ki şehrimizin bu değerini uluslararası arenaya taşımak ve UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil etmek ve bu sayede de bu değeri daha da fazla tanıtmak istiyoruz. Bu sene birinci Uluslararası Kahramanmaraş Şiir ve Edebiyat Haftası yaptık. Hamdolsun sizlerin desteğiyle, çalışma arkadaşlarımızın gayretiyle güzel bir program yaptığımızı düşünüyorum. Bu da sürekli gelişecek her yıl ve bu çalışma süresi içerisinde de biz UNESCO için hazırlıkları yoğun bir şekilde devam ettirdik. Tabii şehirde bu değer var. UNESCO'ya dahil olmak da var olan kapasitemizi, tecrübemizi, birikimimizi uluslararası düzeyde tescil etme anlamına geliyor. İnşallah bu süreç çok büyük başarıyla, gayretle devam ediyor. Sonucu da inşallah hayırlı olur diyoruz. Kültür faaliyetleri kapsamında, kültür, eğitim, sanat kapsamında faaliyetlerimizin biri de Şehir Akademisi programı. 700 civarında müracaat oldu. 350 civarında hemşerimiz de buraya kayıt yaptırdı. Elimdeki rakamlara baktığımızda 120 tane hemşerimiz bu programlara aktif olarak katılıp tamamladığını görüyoruz. Bu da bize gelecek için cesaret veriyor ve yaptığımız işin de ne kadar iyi olduğu anlamına geliyor. Hocalarımız kendi açısından, katılımcılar ve kendi açısından, biz kendi açımızdan daha nasıl geliştirebiliriz? Yani şurayı böyle yapsak daha iyi olur, burasını şöyle yapsak daha iyi olur diyeceğimiz mutlaka hususlar vardır. Ama bu programın bu katılımcı ve tamamlama sayıları görünce bize çok büyük bir cesaret veriyor. Tekrar hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Başka başka programlarda beraber olmak dileğiyle diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Az önce de konu başlıklarını saymış olduğumuz ve çok değerli bilim adamlarının katıldığı ve çok değerli, değerli katılımcıların da Bu anlamda katkı sağladığı önemli bir program gerçekleştirdik sayenizde. Sağ olun. Tabii sizin şahsınızda ben emeği geçen bütün belediye çalışanlarına teşekkür ediyorum. Bu anlamda siz de söylediniz az önce, bu bir başlangıç. Ben önemli şeylere ileride bu başlangıcın neticelere sebep olacağını düşünüyorum. Şairin, şiirin, yazarların başkenti dediğimiz Kahramanmaraş'ta böyle bir etkinliğin olması, Büyükşehir Belediye Başkanımızın önderliğinde böyle bir etkinliğin yapılması belki diğer kurumlarda da bu ve buna benzer etkinliklerin önünü açacaktır diye düşünüyorum. Bu bakımdan bir kez daha teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Çok sağ olun.